Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo. Lady değil son tango, ilk ve son kalp bu. Aa, bu ölüm suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur, düzeltir ölü sola ermek ne güzel. Törenim sade güzel, niye hala Kamil bu bağda gezer diye düşün Kamil. Ama sana bu ölü halimle gömdükçe diyorsun ha ne güzel. Bu benim suçum mu şimdi göt söyle korkma. Senin için değil bu dört dörtlük bomba, benim için hiç, onun için iyi, senin için hep ölmüş olsam da cici ci dememek benimkisi. Bana olma destek bak oğlum. Emin ol ki birçoğu gibi yanar döner olsaydım derdim hep ama kontravolta yerine kontravesti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz. Egom var yapamam, büyük egom var. İstesem de reklam yap.